Şimdi Çin tarafından haberlere baktığımızda da daha bir iki gün içerisinde de ortak tatbikat konuşuluyordu Çin ve Rusya arasında. Bir diğer bu konuya geçecek olursak da Çin ve Rusya'ya ait bombardıman uçaklarının Japon Denizi ile Doğu Çin Denizi'nde bir tatbikat gerçekleştirdiği haberlerini okuduk.
Hı hı.
Japonya'nın resmi makamlarından bir ulusal hava sahalarının ihlal edilmediği şeklinde açıklamalar geldi ama bu tatbikatları sizler nasıl okursunuz?
Şimdi bir süredir zaten Çin Halk Cumhuriyeti ile Rusya'nın devam eden tatbikatları var. Hem hava devriyeleri hem deniz devriyeleri anlamında Güney Çin Denizi ve Japon Denizi hattında böyle bir işbirliği söz konusuydu. Burada tabii ki yeni olan ne? Özellikle bir Rusya'ya ait stratejik bombardıman uçağı, yani nükleer başlık taşıma kapasitesine sahip füzeler ve bombalar taşıyabilen Tupolev 95 tipi bir Rus savaş uçağının Çin Halk Cumhuriyeti'ndeki bir hava üssüne ilk kez, tarihte ilk kez inişi söz konusu. Yani Rus Stratejik Hava Kuvvetleri'nin Çin hava üslerini kullanmaya başlaması yeni bir adım olarak ön plana çıkıyor. Tabii bunda Rusya-Ukrayna Savaşı ile beraber ortaya çıkan aslında Çin Halk Cumhuriyeti'ne yönelik çevreleme harekatının önemli bir etkisi var. Çin Halk Cumhuriyeti gerek Pasifik ve Hint okyanuslarında gerekse batıya doğru giden ticaret yolları anlamında kendisinin çevrelenmeye başladığını görüyor ve bu anlamda hem Rusya ile hem enerji hem askeri anlamda işbirliğini arttırmanın yollarını arıyor ve bu anlamda adımlar da atıyor. Tabii Çin Halk Cumhuriyeti'nin askeri anlamdaki adımları bununla sınırlı değil. Aynı zamanda 2035 yılına kadar sahip olduğu nükleer başlık, nükleer silah başlığı sayısını arttırmak için de ciddi bir çaba içine girdiği yönünde Amerikan Savunma Bakanlığı Pentagon'un bu hafta başında bir raporu açıklandı. Bu rapora göre şu anda 400 civarı olan elindeki nükleer başlık sayısını Çin Halk Cumhuriyeti 2035 yılına kadar 1500 seviyesine çıkarmayı planlıyor ki 1500'ü bulsa bile Çin Halk Cumhuriyeti yine de Amerika Birleşik Devletleri'nin şu anda elinde olan nükleer başlık sayısının ancak üçte birine ulaşmış olacak. Peki niye böyle bir nükleer silah taşıma kapasitesine sahip Rus uçaklarına üstlerini açıyor veya kendisinin nükleer silah kapasitesini arttırmaya yöneliyor Çin Halk Cumhuriyeti? Çünkü ortada net bir gerçek var ki Amerika Birleşik Devletleri'nin baskısına karşı ayakta durmanın tek yolu olarak bazı ülkeler nükleer caydırıcılık kapasitelerini görüyorlar. Bunun bir örneği Kuzey Kore, bir örneği olarak Pakistan'ı verebiliriz. Hali hazırda İran'ın geliştirmeye çalıştığı nükleer programı var. Her ne kadar Tahran yönetimi nükleer silah elde etmek gibi bir niyetimiz yok dese de onların da mutlaka fırsat bulduklarında kendilerini bir nükleer caydırıcılıkla Amerika'ya karşı korumak isteyeceklerini artık bugünkü dünya konjonktüründe kabul etmek lazım.
Dolayısıyla Çin'le Rusya arasındaki bu askeri işbirliği ve özellikle nükleer caydırıcılık anlamındaki işbirliğine ilişkin 2023-2024 yıllarında yeni adımlar görmek söz konusu olabilir.
Şimdi Mehmet Bey, Endonezya'daki G20 Liderler Zirvesi'nde Çin'in devlet başkanının bir yaptığı açıklamada aslında küresel bir rekabetin duvarlarla inşa edilmemesi gerektiğini işaret edebilecek, bu anlama gelebilecek bir açıklamaları olmuştu ama uzun zamandır da Çin birçok toplantının da gündem maddesi. Bu kadar hızlı bir şekilde büyüme kaydettiği ve gelecekte gelebileceği nokta ile ilgili malumunuz biraz da geleceğin inşasını Hint-Pasifik tarafına da konumlandıran yorumlar da var. Ve buradaki hem nüfusuyla hem de küresel anlamda da belki karasal sınırlarıyla kapsadığı alanın oranlarına baktığımız zaman da sadece ekonomi paydaşı olarak da değil önemli bir yer işgal ediyor. NATO'nun son yapmış olduğu toplantıda, Dışişleri Bakanlığı toplantısında da gündem maddesinden biri de yine Çin'di.
Evet, Bükreş'te de evet.
İlk defa değildi elbette ama yine de yani NATO ülkelerinin bir araya gelip Çin'i hasım görmüyoruz ama bu yükselişin seyri nasıldır diye tartışması önemli bir gündem maddesiydi. Siz buradaki gelişmelere nasıl bakıyorsunuz?
Şimdi Büşra Ata, müsaadenizle biraz daha geriye giderek yarım yüzyıl geriye gideceğim ama Nixon ve Kissinger, Amerikan Başkanı Nixon ve Ulusal Güvenlik Danışmanı Kissinger ilk olarak Çin'le yakınlaşma politikasını gündeme getirmişlerdi. 1972 yılından itibaren ve 1972'den 2008'deki küresel ekonomik krize kadar Batı'da şöyle bir görüş hakimdi. Hem Sovyetler Birliği Çin ilişkisini, yani komünist kampı bölmek için kullandıkları bir de yaklaşımdı bu. Eğer diyordu Batı dünyası, biz Çin Halk Cumhuriyeti'nin ekonomik olarak gelişmesine destek verirsek Çin Halk Cumhuriyeti bir evrim geçirip bir liberal ekonomiye, bir liberal siyaset anlayışına, daha özgürlükçü bir demokrasiye yönelecek beklentisi vardı Batı dünyasının. Hem Amerika Birleşik Devletleri'nin hem Avrupa'nın. Hatta 1989 yılında Sovyetlerdeki değişim rüzgarından etkilenen Çin'deki demokrasi yanlıları Tiananmen Meydanı'nda eylem yaptıklarında ve bu eylem tanklarla ezildiği zaman dönemin Amerikan Başkanı Bush'un yönetimi bunu görmezden gelmeyi tercih etmişlerdi. Ama 2008 yılında ne oldu? Batı dünyasında o tarihe kadar Çin'in yalnızca büyüyen bir ekonomik güç olması, ucuz iş gücüyle büyüyen bir ekonomik güç olması arzu ediliyordu. Fakat 2008 yılından itibaren özellikle Amerika Birleşik Devletleri Çin Halk Cumhuriyeti'nin donanmasını da giderek büyütmesini, sürekli savaş gemileri üretmesini, uçak gemileri üretmeye başlamasını göz önüne alarak Çin'in artık sadece ekonomik büyümeyi değil, aynı zamanda askeri anlamda küresel bir hegemonya kurmaya yöneldiğini karar verdi. Ve 2012 yılından itibaren dönemin başkanı Obama ve Amerika Birleşik Devletleri Dışişleri Bakanı Hillary Clinton Çin karşıtı söylemlerin kapısını açmaya başladılar 2012 yılında. Ve aynı yıl Çin Halk Cumhuriyeti Amerika Birleşik Devletleri tarafından bir numaralı tehdit seviyesine yükseltildi. 2018 yılında Amerika Birleşik Devletleri Pasifik Donanması'nın ismini Hint Pasifik Donanması olarak değiştirdi. 2000 dönemin Savunma Bakanı Jim Mattis 30 Mayıs 2018'de yapmıştı Pearl Harbor ziyareti sırasında bu açıklamayı. Ardından ne oldu? 2019'a bakıyoruz. Sizin de ifade ettiğiniz gibi 2019 yılından itibaren NATO artık Çin Halk Cumhuriyeti'ni bir tehdit değerlendirmesi olarak gündemine almaya başladı ve 2022 yılındaki Madrid zirvesinde bu daha açık bir şekilde ifade edilmeye başlandı. Ve tabii ki Bükreş'teki son Dışişleri Bakanları toplantısında önceki gün NATO Genel Sekreteri özellikle Batı dünyasının teknoloji anlamında Çin Halk Cumhuriyeti'ne olan bağımlılığının azaltılmasına vurgu yaptı. Ama bunlardan bence daha önemlisi tüm bu gidişatı, yani 50 yıllık gidişatın sonunun geldiğini daha net şekilde ifade eden bir cümle İngiltere Başbakanı Rishi Sunak'tan 29 Kasım günü geldi. Londra'daki bir toplantıda İngiltere Başbakanı şunu ifade etti. Çin'le İngiltere arasındaki altın çağ sona ermiştir dedi. Yani Batı ile Çin arasında Çin'in ekonomik olarak desteklenmesi halinde bir demokrasiye dönüşeceği, totaliter eğilimlerini terk edeceği yönündeki beklentinin artık sona erdiği 2022 yılı itibariyle ilan edilmiş oldu. Yani bundan sonra artık hem Kuzey Atlantik İttifakı'nın zaten küreselleşmesinin sağlanması için Asya Pasifik bölgesinde bir düşman ortaya çıkması gerekiyordu. O düşman tespit edilmiş oldu ve aynı zamanda Çin Halk Cumhuriyeti'nin aksini iddia etse de ısrarla küresel bir hegemonya anlayışının olmadığını iddia etse de bu hegemonya mücadelesinin artık başladığı, iki cepheli bir soğuk savaşın zaten uzun süredir gündemde olduğu konuşuluyordu. Şimdi artık bu hayata geçecek gibi görünüyor.
<laughs> Peki bu Tayvan meselesi, o hayata geçecek dediğiniz kısmın fitilini ateşleyecek bölge mi?
Tabii şimdi Tayvan'la ilgili olarak yine 1972'de Nixon ve Kissinger Çin yönetimiyle ilişki kurduklarında tek Çin politikasını benimsemişlerdi. Yani Tayvan'ın da Hong Kong gibi, Macao gibi günün birinde Çin Halk Cumhuriyeti'ne katılması gerçeği kabul edilmişti. Yalnız yine bu hafta içinde demeyeyim 22 Kasım'da Kamboçya'da Amerika Birleşik Devletleri Savunma Bakanı Austin ile Çin Halk Cumhuriyeti Savunma Bakanı General Wei Feng arasında bir görüşme gerçekleşti. 90 dakika sürdü bu görüşme. Bugün de malum Amerika Birleşik Devletleri'nin resmi açıklamalarına baktığınız zaman aynı bize yaptıkları gibi işte biz PKK'yı terör örgütü olarak kabul ediyoruz diyorlar. Ancak sahadaki eylemleri bambaşka Amerika'nın malum. Yine General Wei, Çin Savunma Bakanı bu görüşmeden sonra dedi ki Amerika Birleşik Devletleri evet tek Çin politikasını kabul ettiğini açıklamaya devam ediyor. Ancak tek Çin ilkesini iğdiş edecek, sulandıracak, çarpıtacak açıklamalar ve eylemleri de bir yandan devam ettiriyor dedi Çin Halk Cumhuriyeti Savunma Bakanı. Yani Pekin yönetimi Amerika Birleşik Devletleri'nin eylemleriyle söylemleri arasında derin bir uçurum olduğunun farkında ve her ne kadar Beyaz Saray'da veya Washington'da bir takım resmi makamlar evet tek Çin politikasını hala biz tanımaya devam ediyoruz deseler de Amerika Birleşik Devletleri'nin son yıllardaki silah satışları ve Tayvan'a sattığı silahların içeriği o tek Çin politikasının tamamen yakın zamanda değişeceği, belki Washington'un bundan tamamen vazgeçeceğine işaret ediyor.
Hı hı.
Ve bir de tabii şunu söylemek lazım.
Geçtiğimiz
Amerika Birleşik Devletleri Orta Doğu'ya müdahale ederken 1991'den bu yana nasıl bir takım kendisine gri bölgeler yarattı?
Evet.
Yani Irak'ın işgali, Afganistan'ın işgali, bugün Suriye'nin Fırat'ın doğusundaki varlığı gibi Amerika Birleşik Devletleri'nin bölgede daha aktif olabilmesi için bir çatışma neticesinde ayağını basacağı bir alana ihtiyaç var. Bunlardan bir tanesi potansiyel olarak Tayvan olabilir. Diğeri de sürekli kıtalar arası füze denemeleri ve nükleer programıyla Kuzey Kore olma ihtimali var.
Hı hı. Bu arada tabii Çin de sadece kendi sahasındaki gelişmelerle ilgilenmiyor. O da Balkanlara kadar uzanan bir coğrafyada da adım adım her bir bölgede de aktif ilişkilerini geliştirmeye devam etmekte bir yandan da. Burada Mehmet Bey çok teşekkür ederiz. Bu haftaki konumuz biraz da Çin özelinde oldu ama bu saha birçok ülkeyi ilgilendiren bir gelişmelerde dileriz. Buna dair de bazı başlıkları öne çıkarmışızdır. Tekrar katkılarınız için teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar.